Piyasalar açısından çok sıkıntılı bir haftayı geride bıraktık. Ne oldu? Borsa İstanbul tarafında sert düşüşler ki bunun sebeplerine değineceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları var. Enflasyonla alakalı bunlara tek tek bakacağız. Ayrıca haftaya enflasyon kararı gelecek. Bunlar hakkında da konuşacağız. Endeks, hisseler derken yine güzel bir video olacağını düşünüyorum. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan açıklamalar geldi. Türkiye ekonomisi 19 çeyrektir kesintisiz şekilde büyüyor açıklaması oldu. Peki bu haber bugün piyasalara pozitif bir etki yarattı. Tam tersi arkadaşlar. Bu haber bugün piyasaları negatif olarak etkiledi. Neden? Evet, Sayın Cevdet Yılmaz bunu iyi bir şey gibi aktarıyor. Yani bu iyiliği kötülüğü tartışılır ama asıl önemli olan şey şu değil arkadaşlar. Asıl önemli olan şey beklenenin altında özellikle bir gayri safi yurt içi hasıla görmemiz. Beklentiler 2.3 civarındayken bize açıklanan gayri safi yurt içi hasıla ise %2 civarında oldu ve piyasalarımız da bunu negatif olarak karşıladı. Asıl olay ise bakın. Biz dinliyoruz, haberlere bakıyoruz. Ne anlatıyor işte? Cevdet Yılmaz çıkıyor ve ekonomist çıkıyor, onları bunları anlatıyor. Ama bir de gerçekten işini doğru düzgün yapan, bunların detaylarını anlatan insanlar var. Hakan Kara bununla ilgili çok güzel bir görsel attı. Bak, TÜİK verisi bunlar arkadaşlar. Kaynak TÜİK. Diyet yapmak sağlık için bazen iyidir ama yağ yerine kas yapmaya başladığınız zaman belki de doğru diyet yapmıyorumdur diye düşünmeniz gerekiyor. Ne demek istiyor? Evet, yıllık büyüme oranları yüksek. Ama ve lakin hangi sektörlerde büyüme oranı yüksek? Türkiye arkadaşlar inşaat üzerinden, rant üzerinden büyümeye devam ediyor. Böyle bir büyümeyle, böyle bir para akışıyla ülke sürekli olarak büyüyemez. Bu en basit iktisat bilgisiyle bile ölçülebilir. Bak, hizmetler oran fena değil. Hizmet artışları fena değil. Gayrimenkul gereksiz fazla artmış. İnşaat uçuşa geçmiş. Yine birileri dediğim gibi rant sağlayarak Türkiye ekonomisini büyütmüş ama bu uzun vadede gitmez. Bu sistem bir yerde çöker. Bize gereken şey neydi? Sanayiydi. Sanayi büyümesi düşüyor arkadaşlar. -2'ye yakın düşmüş. Tarım -2 ve -2'nin üzerinde bir büyüme oranı düşüşüyle karşı karşıya. Dediğim gibi işin içine girdiğimizde bu haberin hiçbir güzelliği yok. Ama ve lakin hiçbir şey bilmeden Cevdet Yılmaz, aa bakın Türkiye ekonomisi 19 çeyrektir büyüyor, hadi eller havaya dediğinde insan hiçbir şey bilmezse dediğin gibi aa ne güzel Türkiye'miz büyüyor der. Ama bir de bu işin arkasındaki metriklere bakmak çok ama çok değerli. Hakan Kaya'da bu grafik için teşekkür ediyoruz. İşsizlik oranı Nisan ayında arttı. İşsizlik oranları mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik bu arada %8.6 seviyesinde gerçekleşti. Genç nüfusta mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %15.7 olurken geniş tanımlı işsizlik de %32.2 oldu. Bir iyi bir kötü gidiyoruz bakın fark ettiyseniz. Çarşamba günü kötü haberlerden bahsetmiştik. Hep kötü haberler gelmişti.
Perşembe günü full iyi haber gelmiş neredeyse. Yani dün, bugün de kötü haber geliyor. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Bazıları bana kızıyor çünkü sürekli kötü haber paylaşıyorsun. Yo, dün tüm haberler neredeyse muazzamdı. Ama günü gününü tutmuyor Türkiye'nin. Merkez Bankası Başkanı Karahan'dan parasal sıkılığın artırılması TL varlıklara ilgiyi arttırdı. Dedi ki belli bir süre daha TL varlıklarına olan ilgi artacak. Özellikle carry trade tarafındaki para girişleri falan mevduat faizi getirilerinin ve para piyasası fonu getirilerinin hala yüksek olmasını sağlıyor. Sen ne yapıyorsun dersen bana çok fazla soru geliyor. Kripto yatırımı ile Amerikan borsa yatırımı ayrı. Onların bütçesi ayrı. Minik bir altın yatırım ama asıl soru şurada geliyor. Abi Borsa İstanbul'da sen ne yapıyorsun? Ben her zaman söylerim. Ben şu an Borsa İstanbul'da malda değilim arkadaşlar. Ben trade tarafındayım Borsa İstanbul'un. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Ama ve lakin her gün trade çıkmıyor. Mesela katıl tarafında berbat bir piyasa vardı. Mesela katıl tarafında yatırımcı ve üzeri üyeler için risksiz trade yaptırıyorum bakın. Risksiz trade. Benim olayım bu dediğim gibi. Ben bazıları gibi gelin %3, %5 her gün kazanç. Abi benim kitabımda bu yok. Mesela bugün bir tane hisseden para kazandık. Ve bu hisseye girmediğimiz dönemlerde ben de arkadaşlar para piyasası fonlarında paramı saklıyorum. Şu dönemlerde parayı stabil tutmak aşırı riskli. Lütfen ama lütfen faiz hassasiyetiniz yoksa para piyasası fonu getirilerinden hala faydalanmak için çok doğru bir dönem. Çünkü dediğim gibi trade para piyasası, Borsa İstanbul'un anahtarı. Borsa İstanbul'dan para kazanabilirsek anahtarı bu. Hissede kalmak aşırı riskli. Bunun dışında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları aslında piyasaların düşmesinin ana sebeplerinden biriydi. Ne yaptı Sayın Cumhurbaşkanımız? Hiçbir şey yapmadı aslında. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının borsayı düşürecek bir söylemi yoktu. Niye düştü peki borsa? Abi tahtacı bak direkt olarak Sayın Cumhurbaşkanı konuşmaya başladığı saniyede piyasayı düşürmeye başladı. Sanki bir haber olmuş gibi. Bildiğim fırsattan yararlanıyor. Tahtacılar hala tahtacı piyasalarındayız. Ya çünkü ben baştan sona dinledim, hatta canlı canlı dinliyordum o ara açıklamayı. Orada piyasaları düşürecek bir şey söylenmedi. Tam tersi. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında? Faizi ve faize dayalı bir ekonomik sistem meşru görmeyeceğimizi sık sık ifade ettim. Tayyip Erdoğan olarak faizsiz ekonomi özlemimi gür bir sedayla dillendirmeye devam edeceğim dedi. Bu da dediğim gibi Haziran ve Temmuz'daki faiz indirimlerinin önünü açtı. Normalde bu haberle borsanın yükselmesi lazım. Ama Türkiye işte. Yani dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları çok değerli. Bunun detayına girmemiz lazım ama abi burada klasik bir Türkiye siyaseti örneği görüyoruz. Bakın beni ilk defa izliyorsanız ben hiçbir siyasi partinin destekçisi değilim. Bunu peşin peşin söyleyeyim. Hiçbir siyasetçi istemem bakın. Hiçbir lafını dikkat alın. Hiçbir siyasetçi. Yani şunu eleştiriyor, bunu seviyor. Ben hiçbirini sevmiyorum. Ben milletimi seviyorum, halkımı seviyorum. Benim sevdam, tutuşum bu. Cumhurbaşkanı klasik bir Türkiye siyasetçisi gibi çok zeki de insandır siyaset konusunda. Hemen topu karşıya attı. Yani dediğim gibi sanki yüksek faizi muhalefet yapmış gibi söylemleri aslında piyasaya birazcık zarar verdi. Dediğim gibi ne dedi?
Bizim düşük faiz hassasiyetimize muhalefetten eleştiri geliyor. Muhalefet karşı çıkıyor dedi. Abi şu an %50 politika faizindeyiz. %50'lere yakın politika faizindeyiz. Ve yöneten sizsiniz ülkeyi. Yani bir an ben kendimi sorguladım konuşma olurken. Acaba yanlışlıkla ben mi faiz yükselttim dedim evdeyken? Ya ben halkım, işimi yapıyorum. Yani başka hiçbir şey, vergimi veriyorum falan. Bir an dediğim gibi yani siz yapmadınız ben yaptım diyecektim. Yani klasik bir Türkiye siyasetçisi gibi konuştu. Bir tane açıklaması açıkçası ağrıma dokundu. Neydi bu? Gezi olayları olmasaydı ülkemiz şu anda farklı bir konumdaydı. Ya dediğim gibi bence benim algı biçimime göre bu Türkiye yapılmış hani büyük bir güçsüzlük şeyi. Yani koskoca Türkiye ekonomisi sadece şu gezi olayları yüzünden mi düştü? Ya dediğim gibi klasik Türkiye siyasetçisi Sayın Cumhurbaşkanımız da yani biz yaptık demiyor. Karşı taraf yüzünden oldu diyor. Yani dediğim gibi bu CHP'si, AKP'si bunda böyle. Dediğim gibi bizim ülkemizde icraat siyaseti dökülmez. Şunu yapacağız değil, şunlar böyle yaptı denir. Mesela aynı örneği ben şu anda da görüyorum. Ben maalesef ki arkadaşlar geçen sene bir hata yaptım. Ankara gibi güzel bir şeyden İzmir'e taşındım. Ve şu an İzmir'de konuşulan konu şu. AKP yüzünden belediye işçileri grev yaptı. Yok ya, başka isteğiniz var mı sizin? Yani dediğim gibi ben aylardan beri her taraf pis. Yani bugün değil, ben İzmir'e geldiğimden beri İzmir hayatımda gördüğüm en pis şehir. Ankara'da bir CHP belediyesi tarafından yönetiliyordu. Bence çok muazzam bir şehirdi. Dediğim gibi ben seneye direkt aynı şehirde kaçıyorum Ankara'ya. Bir kere onu kafama taktım. Yani Çeşme'ye falan taşınmazsam. Onun dışında işçiler etrafa saldırıyor, ambulansların geçişini engelliyor, arabalara taş atıyor falan. Abi belediye toplamış tüm anarşi, çünkü bu anarşi, bu anayasal hak değil. Ben dedim ki bunun okula dersini gördüm. Anarşistleri toplamış, hepsi için konuşmuyorum. Hatta şöyle, CHP'li belediye işçileri başka CHP'li belediye işçilerine saldırıyor bakın, yani bu insancıl bir şey. Yani tüm hataları yapmış. Liyakatsiz kadrolarla belediyeyi tamamen doldurmuşlar. AKP suçlu. AKP ekonomiyi mahvetti, CHP suçlu. Bunu ilk saatte niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bu dönemde Borsa İstanbul faiz inse bile bu berbat siyasi atmosfer yüzünden tam olarak büyük bir yükselişe geçmeyecek belli bir süre daha. Çünkü dediğim gibi Türkiye siyaseti şu an tarihinin çok daha kötü günleri oldu ama yine kötü günlerinden birini yaşıyor. Herkes birbirine sallıyor şu anki durumda. Ve bu ekonomide ben yabancı yatırımcı olsam gelmem abi, niye geleyim ya? Ya 9000'den 9600'e çıkarırım endeksi. 10.000'e de çıkarırım ama 15.000, 16.000 bunları göremeyeceksiniz, görmeyeceksiniz ya. Ya dediğim gibi ben yabancı yatırımcı yerine koyuyorum kendimi. Niye sokayım ben bu atmosfere ya? Ya dediğim gibi herkes birbirine sallıyor. Siyasi istikrar söz konusu değil. Ya bunu da açık açık söylüyorum yani. Neyse çok konuştuk bu konuyu ama bu önemli bir konuydu çünkü. Konuşmamızın sebebi bu. Umarım kafanızı şişirmemişimdir. Özür dilerim herkesten.
Haftaya arkadaşlar enflasyon verisi açıklanacak. Beklenti 36.10 civarındaymış. Hatta bakın aylık beklentiye dün de söylemiştim %2 civarında. %2'nin altında bir enflasyon gelirse kısa vadeli bir yükseliş görme imkanımız var. Yani kısa vadeli işim yok. Ben uzun vadede Borsa İstanbul'un aşırı muazzam bir geleceği olmayacağından bahsediyorum. Çünkü hala faizler yüksek, hala siyasi istikrar yok. Ne zaman bu siyasi istikrarsızlık sonuçlanır? Anayasa değiştiğinde sonuçlanır. Yani çünkü anayasa değişene kadar yok değişsin, yok değişmesin ki değişecek abi. Adamlar yani AKP iktidarı çoğunluğu alacak. Bence halka bile sorulmadan meclis üzerinden anayasa değiştirilecek. Ben böyle düşünüyorum. O olduktan sonra biraz daha sakin bir piyasa göreceğiz. Dediğim gibi burada siyasi yorum yapmıyorum. Toplumsal bir yorum yapıyorum. Kendi toplumumu tanıyorum çünkü yıllardır bu ülkede yaşıyorum. Uzun vade bundan bahsettik. Kısa vadede ise %2 üzerinde gelirse borsada artış beklemeyin. %2'nin altında bir enflasyon gelirse veya tam %2 gelirse Haziran ayında bir faiz indirimi olma ihtimali olduğu için ki Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları da faiz insin yönündeydi. Bir borsa artışı kısa vadede görebiliriz. Ne konuştum be? Türk İş yoksulluk sınırı 4 asgari ücrete yaklaştı. Sanayide kötü günler geride kaldı. Daha kötüsü bizi bekliyor açıklaması söz konusu Burak Arzova'dan. Bakalım altın tarafında ons altında 0.94'lük 0.93'lük bir düşüş var. 3260'a gelirse tepki yükselişi alır. Gram altın doların sert artışıyla beraber daha az bir düşüş yaptı. Gram altın toplamak için bence hala güzel bir bölge. Dolarda özellikle yani çok hızlı yükseliyor. Yani bazıları dediğim gibi bu konuda eleştiri aldım ben özellikle iktidara yakın böyle sen ülkemizi kötüleyemezsincilerden kötülemem. Ben ülkemi çok seviyorum. Hatta dediğim gibi fazla güçlü görüyorum. Dolar tarafının yükselmeyeceğini söyleyenler vardı. Sen Merkez Bankası'ndan daha iyi mi biliyorsunlar? Abi Mayıs ayı tahminim Merkez Bankası'ndan daha iyi tuttu. Diğer aylardaki tahminlerim bak benim tuttu, Merkez Bankası'nın tutmadı. Ben yine bir tahmin söylüyorum, 39,5 olacak Haziran'da ki geçecek bence de, ben yine kendimi riske atmamak için 39,5 diyorum. Ayın sonunda 39,5 TL dolar kurunu rahat bir şekilde göreceğiz. Gerçek tahminin ne? Risk alarak söyle, bence 39,75'in üzerinde bir dolar kuruyla Haziran ayında karşı karşıya kalacağız diye tahmin ediyorum. Çünkü biraz daha azalacak. Yazdan itibaren doların artışı biraz daha yavaşlayacaktır. Euro tarafı 44,5 seviyesinde, yine ay sonu tahminim bu seviyeydi. Gümüş tarafında ise özellikle 32.66'lardan gümüşün tepki ihtimali var. Şimdi geldik bir diğer soruya bak. Vallahi bugün çok siyaset konuştum, farkındayım. Çok özür dilerim bak. Yemin ederim ki çok özür dilerim. Ama ve lakin sorunun cevabı bu arkadaşlar. Başlıkta ne yazıyor? Bugün borsa neden düştü? Ve ben genel bir soruyu cevaplayacağım. Bu hafta borsa neden düştü?
Bu iki soruyu da cevaplayacağım ama bak bunun cevabı ekonomik bir cevap değil bunun cevabı bak. Vallahi bazıları çok kızıyor siyaset konuşuyorsun diye ama bunun cevabı siyasetle alakalı. Ben ne yapabilirim? Doğru cevap buradan geçiyor. Yani ne diyeyim sizlere şimdi? Gayri safi yurt içi hasıla düşük geldiği için mi düştü diyeyim? Yalan. Yani asıl sebebi bu değil. Asıl sebebi neydi? Mehmet Şimşek'in yerinden gitme ihtimali ki bence asla gitmez. Mehmet Şimşek mevcut yönetimin rasyonelite olan, yani şu an rasyonel bir şekilde yönetilen tek kanadını ifade ediyor. Yani dediğim gibi çünkü şu an bürokratik makamlarda işler çok hızlı. Yani şöyle işliyor. Üsttekine soruyor bakana, şunu yapalım mı, yapın. Alttaki bürokratik hamleler çoğu yok ediliyor. Ama iktisat yönetimi, ekonomi yönetimi şu an kalem kalem muazzam bir şekilde yapılıyor bakın. Hamle doğru veya yanlış demiyorum. Ama yurt dışına bir söz verildi yurt dışındaki yatırımcıya. Biz bunu, bunu, bunu yapacağız dediler. Bunu, bunu, bunu yapıyorlar. Yabancı yatırımcıya verilen söz şu anlık tutuluyor geri gelmeleri için. O yüzden Mehmet Şimşek'in gönderileceğini ben düşünmüyorum. Ama bu haber kulislerde çıktığı için, AKP içinde sıkıntılara yol açtığı için Mehmet Şimşek'in görevinde bulunması, piyasa düşmesi ana sebep bence bu. Bunun dışında bir diğer iddia ise Berat Albayrak'ın getirilecek olması o makama. Bence öyle bir şey olmayacak. Bence yalan bir iddia, gereksiz bir iddia. Ama daha güçlü bir iddia var. Berat Albayrak'ın yeni kabinede Ticaret veya Enerji Bakanlığı'na gelebilme umudu. Bu da yine siyasi dengeleri değiştiren bir şey. Çünkü Berat Albayrak çok güçlü bir figür. Yani AKP içerisindeki en güçlü birkaç, hatta en güçlü 5 figürden biri belki de. Yani dediğim gibi siyasi dengeler değişebileceği için ve o gelirse tekrardan bakanlığa Mehmet Şimşek'in yeri sallanabileceği için bunları ben söylemiyorum. Dediğim gibi o kadar AKP iç dinamiğinden anlamam. O kadar iç siyaset bilmem. Ben ekonomiyle şey ama genel olarak yazılanlar bu. Bizim borsamız yazılanla ilgilenir. Gerçekle pek fazla ilgilenmez. Bir diğer olay ise arkadaşlar tuhaf olan şey dediğim gibi siyasi olarak düştü borsa İstanbul. Nereden biliyorsun? Çünkü yabancı satmadı. Yabancı sattı diyen var, yabancı satmadı arkadaşlar. Citibank'ın mal alımları gayet iyi bakın. Mesela son gün İşçi, Yapı Kredi, Kozal, Türk Hava Yolları, Aselsan, Koç, Coca-Cola, Sabancı hepsinde alımdaydı. Yani çoğu BIST 30 şirketinde Citi ve Deutsche aldı. Bu hafta Türk Hava Yolları'nı Citi ve Deutsche aldı. Bak geçen haftaların düşüşleri Citi ve Deutsche satışları yüzünden de onunla kabulüz. Ama bu hafta Citi ve Deutsche yani yabancı yatırımcı özellikle topladı. Yani bu hafta düşüşlerin hiçbir ekonomik sebebi yok. Tamamen siyasi sebepler aklınızda bulunsun. Neyse, birazcık aslında sorulara cevap verdikten sonra Trump Çin aramızdaki anlaşmayı ihlal etti açıklaması var. Bununla beraber Amerikan borsasında minik bir geri çekilme yatay seyir sinyali veriyor. DAX endeksinde yatay seyir sinyali var. Biraz daha yavaş bir borsa göreceğiz. Kripto paralarda ise BTC'de bir tık bir gerileme geldi. Özellikle 102.000 falan görülürse alabilirsiniz ama ben her bölgeden alıyorum. Benim hamlem biliyorsunuz ki bu.
Şimdi abi ben yatırımdan çok sıkıldım Borsa İstanbul'daki, ben aylardır yapmayın diyorum bunu. Katıl tarafına gelsem ne yapabilirsin bize orada? Dediğim gibi ben kimseye aşırı yüksek kazanç vaatleri sunmayacağım. Sırf 3-5 kuruş kazanacağım diye bunu benden beklemeyin. Ben bugün ne yaptığımızı söyleyeyim. Dediğim gibi dün %3, %3 2 hisseden artı bir tane de hisseden arkadaşlar altın sertifikası, daha doğrusu %1, %1,5 kar elde etmiştik. 3, 3, 1,5. Orada yatırımcı üzerine Telegram grubumuz, artı bana oradan soru sorma var. Ekonomist ve üzerinde canlı yayınlar, iş insanı seviyesinde ise tüm içerikler mevcut. Burada iOS cihazınız varsa katılı göremeyebiliyorsunuz. Bilgisayardan girerseniz daha güzel olur veya açıklama kısmında link var. Yani dediğim gibi buradan girebilirsiniz. Bugün mesela ne yaptık? Bugün al sinyali verdiğim şirket Akfis'ti arkadaşlar. Dediğim gibi gruba mesela şu an baksanız da hala mesaj duruyor. Orada mesaj silme falan yok. Akfis tarafında al sinyali verdik. Bir tane hisse. İkinci hisse ise hafta başında verdiğimiz arkadaşlar Burce'nin kapattım. Artı 7 civarındayken hafta başında Burcu alın demiştim. Onu da yine ufak bir karla Burcu alışında kapattık. %17 değil o geçen cumadan beri alıyor. Bir %17 kar falan almadık. Bu biraz abartı ama yani dediğim gibi yine güzel bir karı Burcu tarafında aldık. Haftalık olarak borsa düşerken güzel de olsa minik de olsa bir kardı. Yani biz bunu yapıyoruz. Bazı haftalar oluyor. Mesela geçen hafta full tavan hisselerindeydik. Ondan önceki hafta yine küçük küçük trade'ler yaptık. Ondan 2 hafta önce 2 haftanın tamamında full tavan tavan gidiyordu şirketler. Sebebi ne? Bilanço dönemiydi. Güzel bir sezondu. Yaptığımız şey bu aslında. Dediğim gibi hayal satmak değil. Borsa bize ne izin verirse biz elimizden geldiğince onu yapmaya çalışıyoruz. Endeks tarafına geldiğimizde 9019 seviyesindeyiz. Yani şu an 9100 desteğini de kırdı. Bir geriye işte 8874 9000 desteği kaldı. Yani teknik olarak yorumlama imkanım var. Teknik olarak ben enflasyon iyi getirilmesini bekliyorum. Çünkü Mehmet Şimşek'in yeri sallanıyor. Cumhurbaşkanımız ki çok güçlü bir figür kendisi. Faizin düşeceğiyle ilgili açıklamalar yapıyor. Haziran'da gerçekten çok kuvvetli bir arkadaşlar faiz indirme ihtimali doğuyor. Ben Temmuz olarak düşünsem bile doğdu bu ihtimal. O yüzden pazartesinden itibaren, özellikle pazartesi eksi olursa salı günden itibaren piyasaların yükselmesi bekleniyor ki aslında haftaya 1,5 günde bayram tatili var. Teknik olarak piyasa yorumlaması bu. Bankacılık sektöründe çok sert bir düşüş geldi 2.77 civarında. Burada özellikle 11.860'dan tepki alabilir. Endeksi en çok düşürenler Akbank, Türk Hava Yolları, Aselsan, BİM, Ford Garanti, Gübretaş oldu. Gübretaş birazcık düşsün, bakın bunun iyi bir bilançosu geldi. Birazcık böyle %15, %20 daha düşerse oradan güzel bir alım yapılabilir. Biraz daha bekleyin.
Aracı kurumlar dağılımında ise son bak dakikalarda Bankof sattığı tüm malları geri topladı ama yine dün yaptığı gibi yaptı. Bankof satmıyor. Bankof şu an piyasalarda oyun oynuyor. Normalde bak dün de aynı cümleyi kurmuştum. Son 10-15 dakika, son 10 dakika Bankof'un satmasının bize bir faydası yok. Aynı dün saat 19 videosunda bu yorum yapmıştım. Ve Bankof son 10-15 dakikada piyasayı topladı. Endeks yükselemiyor ki bu piyasada. Dedim yabancı satış yok. Yabancı şu an oyun oynuyor piyasalarda. Eksi 2.7 milyar TL'den bir anda 2.3 milyar TL alım geldi. Hatta seans kapanışına geldi o alımda. Abi ne? Piyasaları yükselttik yersen. O yüzden böyle işte 8800'ün altına falan kırılacağını pek düşünmüyorum. Şu oyun oynuyor piyasalardan. Net bir çıkış yok. Bankof'un ve yabancının bir çıkışı yok. Gün içinde satıyor, akşam topluyor. Dün de aynısını yaptı. Ne almış ne satmış bakarsak Destek Factoring, Koç Holding, Pegasus, BİM. BİM bence hala toplanabilir. Koç'ta topla sinyali var. Pegasus'tan bak yükselen şirketlerimizden biriydi. BİM'de yavaştan topla sinyali var. BİM'de de bir tepki yükseliş alabiliriz. Aklınızda bulunsun. Bunun dışında Kozal'da topla sinyali var az da olsa. Orta vadede, kısa vadede değil. Akbank, Garanti, Türk Hava Yolları, Şişe, Tera tarafında ise satışları olmuş. Hisseler tarafına baktığımızda ise Türk Hava Yolları'nda 1.89'luk düşüş geldi. Her bölge topla net bir teknik sinyal yok burada. Sadece her bölge topla sinyali veriyor. Her an tepki yükseliş alabilir. Burada bakmak istediğim şey BOFA'nın satışları, bakın %38 satmış. Ne zaman yükselecek sorusunun cevabı çünkü teknik bir cevap değil. Ne zaman yükselecek sorusunun bir tane cevabı var. Ne bu cevap? BOFA ne zaman alırsa. Ki haftalık grafiğe bakıyoruz bakın. Citi 2.8 milyon almış. Dacia almış. Abi yatırım fonları satmış. Çok ufak bir BOFA satışı var ama önemli değil. Citi BOFA'dan güçlüdür arkadaşlar. Asıl güç Citi'de. Bizim borsamızda. BOFA tahtacısı, trader'ı. Citi yani gerçek yabancılar toplamış bu hafta Türk Hava Yolları'nı. Yani öyle yabancı çıkışı falan yok. Bizim yerli çıkıyor şu an piyasalardan. Yerliyi döküyorlar şu an. Ya bu şey demek değil. 2 hafta sonra borsa yükselecek demiyorum ama. Ya şu an olan şey bu. Şu an yabancı yatırımcı yerlinin elindeki malı alıyor. Bunun da iktisadi karşılığı burada bakın. Açık açık grafiklerde yazıyor. Yatırım fonlarından, özellikle bireysel yatırımcı tarafında yatırım fonlarından sert çıkışlar söz konusu. Tüpraş 124 TL'yi gördü. Bence artık özellikle 123.7'den tepki alması lazım. Bunu söyleyebiliriz. Bakalım aynı şey Tüpraş için de geçerli mi? Tek tek bakacağım takaslarına. Merak etmeyin, şöyle görelim takaslarını. Citi bunu da almış. Yabancı. Bu da burada BOFA da almış bu arada. Tüpraş'ı da almış düşüşlere rağmen.
Astor tarafı gün içerisinde 95'leri denemiş, ya 92 bölgesinden ya 95.5 kırınca alın. Şu anlık net bir sinyal yok. Astor tarafında ne yapmış yabancılar? Astor tarafında yabancı satmış abi, o kadar da değil. Astor'u direkt satmışlar, paketlemişler. Tüpraş ve Türk Hava Yolları kadar güvenmiyorlar. BİM tarafında 1.45'lik bir düşüş geldi. Bence toplamak için özellikle 467 476 aralığı çok güzel bir bölge. Haftaya özellikle dediğim gibi 467-470 bölgesini görürse tepki ihtimali çok ama çok kuvvetli. Aklınızda bulunsun. BİM tarafında yabancı ne yapmış ki bununla ilgili hafta sonu video yaparız. Yine yabancı hem Citi hem BOFA, ICBC, yani İngilizcem o kadar kuvvetli değil, kusura bakmayın. Citi, BOFA, ICBC, Philip, Akbank, PSA hepsi toplamış. Yabancı takır takır BİM almış. Buna rağmen düştü. Hala topla sinyali var satana kadar. Mia Teknoloji düşmeye devam ediyor 30.84'de. 28'i biraz daha bekleyin. Biraz daha kalın Mia Teknoloji tarafından. Almayın yani. Burada Gedik Oyak alırken Vakıf ve Ak satmış. Yabancı ne yapmış diye bakarsak Ziraat Halk Osmanlı alırken Citi satmış. Dediğim gibi hala güvenli liman değil. Sasa Polyester 3.28'lik bir düşüş yükseliş yaptı. Pardon, 3.28 seviyesinde kaldı. Gün içerisinde 3.17 3.18 desteğinden tepki aldı. Burası bizim destek bölgemiz. Teknik olarak 3.18 deyip tekrardan yukarı doğru grafik sergilemesi lazım. Şu an bakın teknik olarak konuşuyorum. Sasa Polyester tarafında 3.18'e bir daha deyip yukarı doğru çıkacağına dair bir teknik sinyal var ki RSI seviyesi de buna benzer bir sinyal veriyor bizlere. Haftalık olarak bakın aracı kurumlarda iş alırken burs satmış. Haftalık grafiklere baktığımızda ise bakın yabancı ne yapmış? Yabancı almış. 706 milyon lot almış. Bir Deutsche Bank tarafında az bir satış var. Ama genel piyasa tarafında böyle çok çok alışlar mı kuvvetli, satışlar mı dersen alışlar çok net bir farkla daha kuvvetli kalıyor. Ereğli Demir Çelik 1.60'lık bir düşüş yaptı. Tekniklere uymayan bir şirket. Haftaya bir gün bekleyin derim. 23.60 üzerinde kalırsa tepki alacak. 23.60'ın altında kalırsa 23 TL'ye kadar düşme ihtimali var. Tekniklerine hiç uymayan bir şirket. TEB yatırım ve yatırım finansman alırken peki kim satmış bunu? BOFA almış 10 milyon ama QNB, Aksiti tarafında satışlar var. Daha çok dengeli bir hisse konumunda, çok bulaşmayın sinyali var. Koç Holding dediğim gibi Bank of topla sinyali veriyor şu anlık. Bence alım için 138-139 bandı veya 147'nin aşılması çok daha mantıklı olacaktır. Ne yapmış yine yabancı? Burada da açık bir şekilde söyleyelim. Citibank 2.7 milyon lot, BOFA 1.7 milyon lot almış. Genel olarak piyasalarda yükselme isteği var. Daça da almış bu arada. İş ve emeklilik satmış. Yani piyasalarda genel olarak yine küçük yatırımcının, bireysel Türklerin aldığını sattığını görebiliyoruz. Abi peki Citi ve BOFA abi ne bunlar? Arkadaşlar Genel olarak aslında özellikle mesela Citi falan da, özellikle BOFA daha da fazla ama bunlar yabancının parası değil. Hani şey sorusu bana çok geliyor. Biz niye yabancı ile kapışamıyoruz? Bizim de bankalarımızın çok parası var. Niye kapışamıyoruz? Çok basit bir cevap vereyim size. Bir, biz bir değiliz. Yani fonlara çok fazla para yatırmıyoruz. Bireysel işlem yaptığımız adamlar bir anda parayı sokup çıkarıyor. İki, bizim zenginlerimiz parayı yurt dışına gönderiyor. Oradan geri sokuyor BOFA aracılığıyla. Yani biz aslında yabancı olarak gördüğümüz kişiler aslında büyük oran Türkler. Biz buna bıyıklı yabancı diyoruz. Bunun sebebi bu. Ford tarafı -5'lik bir düşüş yaptı. Dediğim gibi şu anlık her bölge, özellikle RSI 30'a geldi. Her bölge alış sinyali Ford tarafında. Bunda durum o kadar iyi değil. Bak göreceksiniz. Ünlü ve Yapı Kredi satmış, almış, BOFA ve QNB satmış. Bunda durum o kadar iyi değil. Yatırım fonları alırken Citi tarafında 6 milyon lotluk bir çıkış var. Ben uzun vadeli yatırımım için alacağım, o ayrı bir konu ama öyle kısa vadede Citi almadan bir tepki yükselişi sinyali söz konusu değil. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeniz. Günlük bilgilendirmeler için özellikle saat 19'da bilgisayarın başında ve telefonun başında olursanız sevinirim. Ayrıca videoyu beğenip yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.